Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yalı Çapkını dizisi yayınlandığı günden herkes tarafından çok sevilen reytingli bir dizi olmuş ve herkes bu diziyi merakla izliyor ve Yalı Çapkını dizisinin fragmanlarını herkes bekliyor ve sizler de en son haberleri bizden almayı unutmayın. Başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan ve sizler de onları seviyorsunuz. Onlardan yepyeni haberler bekliyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşça kalın.